Selamlar, saygılar. Ben Aziz Serin. Bugün günlerden 19 Haziran 2024. Kurban Bayramı tatilinin son günündeyiz. Yarın borsamız açılıyor, sevenler kavuşuyorlar ve borsamızda kaldığımız yerden devam edeceğiz diye umuyorum. Son günlerde birkaç gün tepki yükselişi olmuştu. Tabii öncesinde hatırlarsanız Mayıs ayının ikinci yarısında ve Haziran ayının ilk 10 gününde borsamız düşerek satıcılı günler geçirmişti. Son birkaç günde ise bir tepki yükselişi oluşmuştu. Hemen burada grafik üzerinde bakacak olursak Finnet 2000 Plus üzerinde teknik analiz bölümünde endeks grafiğini açtığımızda burada hemen grafiği mum çubuklarıyla daha net görebiliriz diye düşünüyorum. Ve son 3 ayı açarsak, evet burada görüldüğü gibi bakın burada Mayıs ayının ikinci yarısı ve Haziran ayının 10'una kadar düşen bir tempomuz vardı. Son birkaç günde ise gerçekten ciddi o anlamda tepki yükselişleri gelmişti. Bunun düşüşün sebebi Borsa İstanbul'a getirilecek olan bir vergi olasılığı konuşulmuştu. Sonrasında bu verginin iptali söz konusu oldu ve tepki yükselişine başladık. Önümüzdeki süreçte Borsa İstanbul'da fiyatlamayı etkileyebilecek gelişmeler neler olabilir diye baktığımda yakın zaman sonra Türkiye'nin gri listeden çıkması söz konusu. Böyle bir beklenti var. Bu Borsa İstanbul üzerinde olumlu fiyatlama getirebilir diye düşünüyorum. Beraberinde Temmuz ayında Moody's'in not artırma ihtimali söz konusu. O da yine Borsa İstanbul'da fiyatlamayı pozitif etkiler diye düşünüyorum. Ve önümüzdeki sürecin umuyor ve diliyorum ki daha pozitif fiyatlamalarla geçme ihtimalini yüksek görüyorum. Tabii içinde bulunduğumuz dönem şirketlerin finansallarının açıklandığı dönem. 2024'ün ilk çeyrek finansalları açıklanmaya devam ediyor. Burada ne yazık ki şirketlerin çok da başarılı sonuçlar üretemediğini görüyoruz hep beraber. Satış büyümeleri, kar büyümeleri, kar marjları ne yazık ki önceki dönemler kadar iştahlı değil. Enflasyon muhasebesi nedeniyle reel büyümeler baz alındığı için buradaki reel büyüme sağlayan şirket sayısı ne yazık ki çok da yeterli değil. Bu bir geçiş dönemi olarak gözüküyor bence. Önümüzdeki süreç birkaç çeyrek sonra enflasyon muhasebesi tam anlamıyla bütün şirketler üzerinde oturacak ve çeyreksel tempoyu yakalayabilen, satış büyümelerini yaşayabilen, kar büyümeleri sağlayabilen şirketler yine öne çıkacaktır diye umuyorum. Tabii burada benim sunmak istediğim şey bugün yıllardır birbiriyle rakip olan şirketleri burada birbiriyle kıyaslamak istiyorum. Dedim ya, ne yazık ki enflasyon muhasebesi birçok şirketin finansalları üzerinde gerçekten şaşırtıcı etkilerde bulundu. Bazılarında pozitif sonuçlar üretiliyor, bazılarında negatif sonuçlar üretiliyor. Ama burada şirketlerin kendi performanslarıyla beraber rakip şirketlerine göre de neler yapabildiklerini görmek anlamlı olur diye düşündüm. Bunu da Finnet 2000 Plus'ın yeni bir özelliği olan finansal analizler bölümünde hisse karşılaştır. Yeni açılan bir bölüm burası.
Burada birbiriyle rakip olan şirketleri kıyaslayabiliyoruz ve sistem kendi içerisinde bir puan vererek daha başarılı bulduğu şirkete daha yüksek puan veriyor. Çalışma mantığı şu buradaki oluşan sistemin. Şimdi önce fiyat performansından bahsetmek istiyorum. Şu şekilde bir yıl önce, hani bugünden geriye dönük bir yıl önce iki şirketin de 100 lira fiyatı olduğunu düşündüğümüzde bakın mesela sistem otomatik olarak Koç Holding ve Sabancı Holding ile açılıyor. Bir yıl önce ikisi de 100 lira olduğunu kabul ettiğimizde bugün geldiğimiz noktada Koç Holding 227 lira 46 kuruş, Sabancı Holding ise 234 lira 72 kuruş olarak sonuçlanmış gözüküyor. Zaman zaman Koç Holding öne geçmiş, zaman zaman Sabancı Holding daha iyi fiyatlama sağlamış. Böyle bir fiyat performansı olmuş. Bir yılı fiyat olarak birbiriyle kıyaslıyor sistem böyle. Bir de bunlarla beraber içinde bulunduğumuz 2024-3 dönemi finansallar açıklanırken açıklanan finansallarla bu şirketleri birbiriyle kıyaslıyor. Buradaki kıyaslama mantığını Sabancı Holding ve Koç Holding üzerinde ben size izah etmek istiyorum. Sonraki kıyaslayacağımız şirketlerde bu detaya girmeyeceğim. Direkt puanlarını söyleyeceğim çünkü. Burada arkadaşlar toplamda şirketler 100 puan üzerinden puanlanıyor. Çarpanlar, büyüme, karlılık, borçluluk, faaliyet etkinliği, yabancı para pozisyonu ve bilgilendirme olarak da son içinde bulunmuş olduğumuz dönemin son tarihlerini veriyor burada. Şimdi buradaki mantık şöyle çalışıyor. Çarpanlar bölümünü şirketleri puanlarken çarpanlarda 3 rasyo var burada. FK, fiyat kazanç oranı, PD, DD, firma değeri FAVÖK. Burada 3 rasyo olduğu için her başlığa 100 puan verecek sistem. Çarpanlar altında 3 rasyo olduğu için her bir rasyoya 33.33 puan veriyor sistem. Burada görüldüğü gibi çarpanlar bölümünde fiyat kazanç oranında Sabancı Holding 8.77 ile daha düşük çarpana sahip olduğu için burada yeşil renk yanıyor ve 33.33 puan almış olduğu gözüküyor Koç Holding'in. Diğer iki rasyoda 0.79 PDD oranıyla Sabancı Holding daha yüksek puana sahip. Yeşil renkli burası. Firma değeri FAVÖK rasyosunda da yine Sabancı Holding 2.34, Koç Holding 3.97 olduğuna göre yeşil olan Sabancı Holding olmuş. Ve burada çarpanlar bölümünün 3 rasyosunun ikisinde Sabancı Holding daha başarılı olduğu için 66.67 puan alıyor. Sabancı Holding burada, özür dilerim Koç Holding burada tek rasyoda daha başarılı olduğu için 33.33 puan almış olarak gözüküyor. Toplamda çarpanlarda Sabancı Holding 66.67 puan almış olduğu sonucuna ulaşıyoruz. Büyüme rasyolarında bakın burada 5 rasyo var. Net satış büyümesi, FAVÖK büyümesi, net kar büyümesi, öz sermaye büyümesi ve aktifler büyümesi.
Bu 5 rasyo olduğu için büyümede her bir rasyoya 20 puan veriliyor. Bakın burada Sabancı Holding sadece net satış büyümesinde daha yüksek performans elde ettiği için tek yeşil rengi burada alabilmiş ve 20 puan alabilmiş. Diğer 4 rasyoda Koç Holding daha yüksek puan almış ve 80 puan almış. Bütün buradaki başlıkların altındaki rasyolar buna göre puanlandırılıyor. Toplamda bugün 2024-3 dönemine göre Koç Holding 52.17 puan almış gözüküyor. Sabancı Holding 47.83 puan almış gözüküyor. Sektöründe yıllardır bu şekilde birbiriyle kıyaslanan şirketler dediğimizde ilk aklıma gelen şirketler BİMAŞ ve Migros oluyor. Hemen BİMAŞ ve Migros'a bakalım burada. BİMAŞ'ı sol tarafa, Migros'u sağ tarafa yazdığımızda bakalım bu iki şirket birbiriyle kıyaslandığında kaç puan almışlar, fiyat performansları nasıl gerçekleşmiş. Yeşil olan BİMAŞ, kırmızı olan Migros. Bir yıl önce 100 liralık BİMAŞ ve 100 liralık da Migros hissesi aldığımızda kimi zaman Migros öne geçmiş, kimi zaman BİMAŞ öne geçmiş burada görüldüğü gibi. Fakat son zamanlarda BİMAŞ çok ciddi bir şekilde ayrışmış. 100 liralık BİMAŞ'ımız, bir yıl önceki 100 liralık BİMAŞ'ımız bugün 346 lira 46 kuruş olmuş. Bir yıl önceki 100 liralık Migros'umuz ise 269 lira 29 kuruş olmuş. Çok net bir şekilde burada BİMAŞ öne geçmiş gözüküyor. Peki bu şirketlerin 2024-3 dönemine ait finansallarını az önce anlatmış olduğum şekilde birbiriyle mukayese ederek puanlandırdığımızda BİMAŞ 51.17 puan almış toplamda, Migros ise 48.83 puan almış gözüküyor. Burada BİMAŞ hem fiyat performansı hem finansal performansı daha iyi olmuş olarak gözüküyor. Yine sektör içinde birbiriyle rakip olan şirketler deyince mesela otomotiv şirketinin iki büyük dev şirketi Ford Otomotiv ve Tofaş'a bakalım. Her ne kadar Ford Otomotiv ticari araç yoğunluğu daha yüksek olan, yurt dışı satışları daha yüksek olan bir şirket olsa da Tofaş aksine binek araç modelleri daha fazla olan ve daha çok yurt içi satış yapan bir şirket olarak bilindiği halde yine de bu şirketler birbiriyle kıyaslanıyor. Hemen bakalım. Fiyat performanslarına baktığımızda Ford kırmızı, Tofaş ise yeşil puan olarak, yeşil renk olarak burada gösterilmiş. Bir yıl önce 100 liralık Ford alsak ve 100 liralık Tofaş alsaydık bugün o 150 liramız <clears throat> Ford hissesinde 178 lira olacaktı. Tofaş hissesinde ise 157 lira olarak son bulacaktı bir yıllık macera sonrasında. Ve yine baktığımızda finansallarına burada fiyat performansının aksine Tofaş'ın daha yüksek puanda olduğu gözüküyor. Hani çok ciddi bir fark yok aralarında. 49.58 puan Ford'un, 50.42 puan da Tofaş'ın olduğu gözüküyor burada.
Şirketlerin performansları bu şekilde gerçekleşmiş. Yine birbirine rakip olan şirketler deyince başka bir şirket Ford Otomotiv ve Tofaş'tan başka otomotiv yan sanayi şirketleri olabilir diye düşündüm. Brisa lastik şirketi ve Goodyear lastik şirketi olarak aklıma geldi. Hemen onları birbiriyle kıyaslamak istiyorum. Burada şirketlerin bir yıl önceki 100 lirası bugün Brisa yeşil, Goodyear kırmızı olarak burada temsil ediliyor. Brisa çok net bir şekilde Goodyear'a fark atmış olduğu gözüküyor. 100 liralık Brisa'mız bugün 229 lira olmuş. 100 liralık Goodyear'ımız ise bugün 106 lira olmuş. Goodyear adeta yerinde sayılmış gözüküyor. Finansalları puanlandırıldığında ise yine Brisa 68.42 ile rakibi olan Goodyear'a çok ciddi bir fark atmış. 31.58 Goodyear'ın puanı olarak gözüküyor. Yine sektöründe birbirine rakip olan şirketler mesela Arçelik ve malumunuz olduğu üzere Vestel Beyaz Eşya, VESB dersek burada analizi getir dediğimizde bu iki şirketin önce fiyat performansına bakalım. Burada Arçelik kırmızı, Vestel Beyaz Eşya yeşil olarak temsil ediliyor. Bir yıl önce 100 liralık ikisinden de almış olsaydık bugün Arçelik'te 100 liramız 159 lira oluyordu. Vestel Beyaz Eşya'da ise 188 lira oluyordu. Son bir yıllık zaman diliminde bakın özellikle Ekim 2023'ten sonraki fiyatlama Vestel lehine olmuş. Vestel Beyaz Eşya lehine olmuş. Ve bugün geldiğimizde Vestel Beyaz Eşya Arçelik'in üzerinde bir fiyat performansı göstermiş. Ve finansalların da burada kıyaslarken bakın Arçelik 20.25 puan almış. Vestel Beyaz Eşya ise 79 lira 79.75 puan almış. Gerçekten çok ciddi bir fark oluşmuş burada. Çarpanlarının daha yüksek olması Arçelik'e çarpanlar bölümünde 0 puan aldırmış. Vestel Beyaz Eşya'ya 100 puan alınmış burada. Büyümede Vestel Beyaz Eşya 80 puan, Arçelik 20 puan. Çok ciddi farklar oluşmuş. Karlılıkta yine aynı şekilde Vestel Beyaz Eşya hem fiyat performansıyla hem finansallarıyla daha yüksek bir performans oluşturmuş. Bunların dışında yine birbirine rakip iki şirket kim olabilir? Türk Telekom ve malumunuz olduğu üzere Turkcell şirketini kıyaslamak anlamlı olur diye düşündüm. Hemen ikisini birbiriyle kıyaslıyorum. Açılan sayfada görüldüğü gibi yeşil Türk Telekom, kırmızı Turkcell. Kırmızı Türk Telekom'dan daha yüksek. Turkcell'in performansı çok daha yüksek olmuş, fiyat performansı. Finansallarını puanladığımızda ise Türk Telekom 54.08 puan almış. Turkcell 45.92 puan almış gözüküyor. Hani birbirinden çok ayrı, çok uzaklar diyemem ama yine de Telekom finansalları daha başarılı gözüküyor. Fakat fiyatlama kısmında Turkcell daha iyi bir fiyat performansı göstermiş olarak gözüküyor. Bunların dışında mesela son zamanlarında popüler şirketi Mavi ile Vakko'yu kıyaslayacak olursak, hemen Vakko'yu da açayım buraya. Neticede hani çok da birbirine benzer şirket değil ama tekstil giyim ürünlerinin perakende satışlarını yapan iki şirket diye düşünürsek, hemen açalım. Burada görüldüğü gibi mavi, kırmızı, Vakko yeşil, mavi burada çok ciddi bir fark oluşturmuş. Bir yıl önceki 100 lira bugün Mavi şirketinde 364 lira olmuş. Vakko şirketinde ise 230 lira olmuş. İkisinin de performansı çok iyi ama Mavi çok daha iyi Vakko'ya göre performans göstermiş. Bakın burada ise Mavi'nin puanı 28.17, Vakko'nun puanı ise 67.83 olarak gözüküyor. Buradaki oluşan farklılığın ana nedenlerinden bir tanesi çarpanlarda iki rasyoda Vakko daha üstün. 66 puan almış. Büyüme rasyolarında Vakko 100 puan almış. Mavi hiç puan alamamış burada. Karlılıkta Mavi 40 puan, Vakko 60 puan almış. Hani tabloya baktığımızda da burada Mavi'nin kırmızı renkleri daha yüksek, daha fazla. Vakko'nun yeşilleri daha fazla burada. Ve bu da böyle sonuç veriyor. 28 puan ve 67 puan gibi. Gerçekten çok üstün bir şekilde Vakko öne çıkmış gözüküyor burada. Dedim ya, burada fiyatlama performansı da hani ikisinin de iyi ama Mavi çok daha iyi bir fiyatlama sağlamış. İşte bu yüzden fiyatı da hani çok düşük olmadığı için çarpanlarda güncel çarpanlara göre daha düşük almış puan Mavi, öyle gözüküyor. Bu şekilde de birçok şirketi kıyaslamış olduk diye düşünüyorum. Arkadaşlar Finnet 2000 sadece tabii ki şirket kıyaslamak için kullanılmıyor. Bir yatırımcının ihtiyaç duyduğu bütün konulara Finnet 2000 Plus üzerinde ulaşabilirsiniz. Piyasaların günlük kapanış verilerini, o gün piyasada öne çıkan gelişmeleri, haberleri, teknik analiz kriterlerine göre öne çıkan şirketleri, göstergelerine göre al verenleri, sat verenleri, teknik analiz grafiklerini tek tek hepsini burada görebiliyorsunuz. Temel analiz rasyolarını, karşılaştırmalı analizlerini, sektör analizlerini, büyümeleri, kar büyümeleri, satış büyümeleri, toplam aktif büyümeleri hepsini tek tek ayrı ayrı görüp bunları da Excel'e aktararak Excel'de de yine ayrı çalışmalar yapabiliyorsunuz ki haber modülü gerçekten çok kapsamlı, çok güzel haber modülü var bu programın. Benim en çok haber takip ettiğim modüllerden bir tanesi budur. Takas verilerini de yine burada görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda yabancı işlemlerinde şirket bazlı, sektör bazlı, endeks bazlı Çok detaylı bir şekilde buradan takip edebiliyorsunuz. Dedim ya, bir yatırımcının ihtiyaç duyabileceği bütün konular Finnet 2000 Plus içerisinde var. Bu programın aynı zamanda uygulamış olduğu bir kampanya da vardı. O kampanyadan faydalanmak için ben bu videonun açıklamalar bölümüne bir kod bırakacağım. Bu programı satın alıp kullanmak isterseniz o kod ile bu programın Finnet 2000'in yapmış olduğu kampanyalardan da faydalanabilirsiniz. Onu da belirtmek istiyorum. Ve böylece videomu sonlandırmak istiyorum. Yarın borsamız açılacak. Gerçekten de özlemiştik. Birkaç gündür borsasız kalmak herkese olduğu gibi beni de <laughs> üzüyordu. Yarın açılacak borsamız. Herkese şimdiden bol kazançlı, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.